Günaydın. Yine hıp hızlı bir hafta sonuna biz başladık. Kartal'la saat 7.30'da aslında bugün biz güne başladık ama şu anda saat 11 ve ben kahvaltı hazırlayacağım. Kalktık, biraz oturduk, oynadık. Sonra Kartal'ın zaten banyo yapması gerekiyordu. Bir de sabah sabah kaka yapınca onu hemen 9.30 gibi saat banyoya soktum. Ondan sonra menemen için biber koydum da. Onu hemen banyoya soktum ve banyosunu yaptırdım. Saat 10'du, babası kalktı. Dedim ki markete gitmemiz lazım. Hem kahvaltılığımız bitti hem de hadi gitmişken iki iş olmasın. Öğlenden sonra marketler Allah'ım bir kalabalık. Kuyruk bekliyorsun yarım saat en az. Her neyse. Çıktık saat 10'da, onu Asya'ya bıraktık. Asya da uyandı o sırada. Çıktık saat 10'da gittik markete. Kasaba uğradık. Markete uğradık. Ne aldık? Hemen şunları dolaba atacağım. Kasaptan biraz etle biraz kıyma aldım. Bir yarımşar kilo kadar. İşte hafta sonu artık ne yiyeceksek bakacağız. Ondan sonra marketten ne aldım bakalım. Şöyle, evet. Bizim klasiğimiz çam fıstık. Ondan sonra yine bizim klasiğimiz labne peynir. Ben bu labne peyniri hem tatlıya kullanıyorum, hem iş yerinde simitle falan yiyorum, hem evde yeniyor. O yüzden tüketiyoruz. Yine her zamanki Kınalı marka beyaz peynirimizden bir kalıp aldım. Bak geçen ben size ne dedim? Geçen aldığımda ayın başıydı. Dedim ki bu dedim indirime giriyor dedim. Adam dedi ki yok girmiyor dedi. Aha. Aha bak. Görüyor musunuz? 42 lira kilosu. Bak indirime girdi. 34 lira kilosu. Al aynı peynir. Görüyor musunuz? Ya. Ondan sonra şunu da şöyle attık. Sonra bugün hafta sonu veya işte yemek için ne yemek yapacağım dediğim gibi bilmiyorum ama patlıcan aldım. Bir sebze olsun dedim. Biraz patlıcan aldım. Şunu da şöyle atalım. Sonra kaşar aldım. Bu içimin kaşar peynirini aldım. Valla 25 lira mıydı neydi bu da. Ondan sonra başka ne aldık? Bakalım bakalım neler aldık. Bir tane bu yine Doritos'tan aldım. Geçen gün ben KFC tavuk yaparken de soran arkadaşlar var. Hangi şeyi kullandın diye. Valla başka Doritos var mı? Varsa da ben bilmiyorum. Bu klasik eski bizim bildiğimiz yeşil Doritos'la yapmıştım. Yine aldım çünkü bir ara yine yapacağız. Çok sevdik. Ondan sonra neymiş? Evet, kahvaltı için yine şöyle bir parça kaymak aldık. Bunu da atalım hemen dolaba.
Bu diğer ses de şey bu arada. Su kaynıyor, kettle'ın sesi. Şöyle biraz Gündoğdu peynirden şöyle biraz tel peynir aldım. Kahvaltıya dedim çeşit olsun. Sonra pembe domates aldım. 10 lira kilosu. Ama ötekiler gerçekten çok kötü. Gerçi ötekilerin de kilosu öyle 10 lira, çok şey değil de. Ondan sonra şoka uğradık. Şoktan ne aldım? Mis'in tereyağını aldım. Evet, isyan ediyorum artık. Vallahi en son ya Migros'tan ya Mis'ten almıştım. En son dediğim yani şu anda bitiyor. Yani kullanma süresi ne kadardır bilmiyorum benim bunu. Yani bir ay olsun neyse ne. 1,5 ay olsun. Vallahi hatırlamıyorum ne kadar süre oldu ama 40 liraydı. Şu anda 50 lira. Ve yani ben şuna kızıyorum. Tabii ki zam gelecek. Ama 40 liradan 42 lira olsun, 43 lira olsun, 45 lira olsun, 47 lira olsun, direkt 50 lira oldu ya. Bir kere de yani bilmiyorum ya da bir ayda benim dediğim gibi zam geldiyse 5 kere falan zam gelmesi lazım. Evet, durum çok kötü ve çok daha kötüye gidiyor. Ne olacak böyle bilmiyorum. Ondan sonra şöyle şeyden Onur'la şeyde gördük. Şöyle beşlerin Bim'den şeyi vardı. Beşler dananın sucuğu vardı. Bu kaç paraymış? Bim'e de uğramışız bu arada tabii ki. Sayıyorum sayıyorum bir sürü şey. Ops bulamıyorum. Ha, bu 22 lira. Şöyle bir şey kangal sucuk. Bundan aldık. Yine dana Namet'in sosisini aldık. Bu da bunları şimdi mesela bunu da buzluğa atacağım. Hani bulunsun diye aldım bunu da bir şey yapacağımız zaman. 13 lira ve bu aynı sosis BİM'de ucuz ve Çağrı Market'te bu 18 lira. Bilginiz olsun. Bütün fiyatlar <laughs> burada. Ondan sonra peki BİM'den şunları aldım. Bunlar yine hem BİM'de ucuz hem de mesela Şok'unkini falan hiç sevmiyorum ama bunlar BİM'de daha uygun. Şu pamuklardan aldım. Artık malum çalıştığım için her gün makyaj yapıyorum ve çok kullanıyorum. Ve son olarak yine BİM'den, asıl BİM'e bunun için girdim. Kedi dili bisküvit aldım. Bugün bir tatlı deneyeceğim. Yani tatlı... <laughs> Ay çenenin bağına susmuyordu, benim kafamı karıştırıyor. Tatlı deneyeceğim derken hani evde bir şey var, onunla bir şeyler yapmak istiyorum. Neyse yaparken söylerim. Neyse çok karıştırdım yine konuları. Şöyle bir tane yine BİM'in günlük pedini aldım. Evet, başka bir şey var mı? Bu ne ya? Bunu Onur atmış. Bir tane sakız. Evet. Aldıklarımız bu kadar. Ben şimdi çok hızlı bir şekilde kahvaltı hazırlayacağım. Sonra görüşürüz.
Kartal öp beni, alkış yapayım.
Gitti.
Sağ ol. Şu anda maskemle Saçımı tarıyor.
Ay, tarak buldu yine.
Beni öper misin? Yok. Kartal öp beni, alkış yapayım sana.
<laughs> Evet, biz kahvaltımızı ettik. Bunlar çekildiler köşelerine. Şimdi ben de Katya'yı çağıracağım. Buraları toplayacak.
Yani benim.
Katya! Sen misin Katya? Hı? Oraya geçip oturuyorsun kahvaltını edip. Baban da sen de. Aha, çocuğun bacakları ayrıldı. <laughs> Aşkım.
Bana kim sarılacak? Bana kimse sarılmıyor ama.
Canım adamım benim.
Bana kimse sarılmıyor. Sen sarılamıyorsun. Bana bak.
Kim?
Ay, bir de kafayı dönüp gidiyor.
Kim beni öpecek?
Bak bak bak.
Kim öpecek babayı?
Öp beni.
Kim babayı?
Benim. Öp beni de, beni de, öp beni de, beni de, beni de.
Oley! Alkış. Al bunu da öp.
Alkış.
Alkış. Babayı da, tekrar babayı da. Gel babacığım.
<laughs>
Gel Kartal. Bir daha beni.
Beni.
Gel bir daha.
Tekrar öp beni.
Kartal.
Aa, ne yapıyorsun?
As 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 bayrakları. Oyna. Bravo.
Evet, bu kremayı almıştım ya. Denemek istediğim tatlıyı bu kremayla yapacağım. Şöyle şu küçük şeyde yapacağım. Çok büyük yapmayacağım. Çünkü beğenip beğenmeyeceğim. Yani tadı ya illaki güzel olur da hani nasıl olur ilk defa yapacağım için bilmiyorum. Şöyle kedi dili bisküvitim var. Pastacı kremam var. Birazcık çikolatamız var ve üzeri için çikolatayı kremayla yapacağımız kremamız var. Şimdi ne yapacağım? Önce tabii şunları böyle biraz ıslatacağım. Buraya koyacağım. Ondan sonra arasına pastacı kreması. Sonra yine üstüne biraz bundan. Yine üstüne pastacı kreması ve en üstüne kremalı çikolata koyacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Önce pastacı kremamızı yapalım. Şöyle 1,5 ya da 2 su bardağı sütle orta ateşte karıştırarak pişirin. Kaynamaya başlayınca 1 dakika daha karıştırarak pişirin.
Tamam. Tart tartaret burada tariflerde kullanabilirsiniz. Okey. Hadi de bakalım deneyelim. Şimdi kedi dillerini ıslatmak için süt koydum. Ve Asya Nescafe sevmediği için içine birazcık kakao koyacağım ama şeker atmayacağım. Çünkü şu da şekerli, o da zaten şekerli. Şimdi birazcık kakao ile bunu çırpacağım. Kakaolu süt olacak, şekersiz. Ondan kedi dillerini ıslatacağız ve tepsimize dizeceğiz. Asya bu arada kremayı karıştırıyor. Bu ses oradan geliyor. Çok kötü. <laughs> Hadi.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some ducks, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Evet, ilk katını yaptım. Şöyle bir kıvam oldu bu krema. Yani şöyle birazcık daha fazla süt koyup daha sıvı yapabilirsiniz. Veya biraz daha az süt koyup daha böyle hani sıkma torbasında falan bir şeyin arasına sıkılır ya, öyle de yapabilirsiniz. Ama harika bir kokusu var. Tadına bakmadım ama hadi bakalım. Tam bir gerçekten güzel bir pastacı kreması, doğru.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some ducks, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald.
Evet, şunu da öğrenmiş olduk ki pastacı kreması soğumadan hemen kullanmanız lazım. Çünkü sonra böyle dağıtması çok zor oluyor. Neyse, üzerine biz bir şeyler koyacağımız için şu anda çok sorun değil. Şimdi üzerinin hemen krema ile çikolata sosunu yapalım. Video çekmeyi unuttum. <laughs> Gerçi sosunu döküyorum işte. Şöyle her yerine eşit şekilde dağıtmaya çalışarak. Şöyle sosumuzu döktük. Bakalım nasıl olacak. Yine her zamanki gibi basit bir tatlı. <laughs> Beni biliyorsunuz. Kolay, pratik tarifler bende hep. Ama hani şey bir tatlı bana göre. Hani mesela atıyorum birisi gelecek böyle patladanak. Bu inşallah bu pandemilerden <laughs> sonra işte atıyorum aradı birisi, dedi ki çaya geliyoruz, kahveye geliyoruz. Bence hemen yapılır. Ha, soğuma süresi vardır tabii ki. Doğru. Ama şey olarak, yapma süresi olarak bence basit bir tatlı. Ya da işte yemek yaptığınız misafiriniz var. Tatlı da uzun işle uğraşmayayım dersiniz. Onun için de güzel basit bir tatlı. Şöyle sosu evet dibine kadar <laughs> kullanalım. Ziyan etmeyelim.
Tamamdır. Tatlımız hazır arkadaşlar. Şöyle yanlara kadar da döküldü. Şöyle birazcık şuraya da alalım. Tamamdır. Bakalım nasıl olacak. Yediğimiz zaman göreceğiz. Evet, mutfak toparlandı. Şu başka bir yere gidecek. Şunlar annemin kapları, o yüzden orada. Bir yandan da Asya'nın odasının halısını attım makineye. Şimdi şöyle şurada şimdi Kartal uyuyunca, çünkü burada yatıracağım için burayı süpürdüm.
Mesela Asya Hanım kalksam şuraya
Şimdi burayı sileceğim. Yani ah, ne yapıyorsun anneciğim? Gel buraya. Hayır. Hayır. Kartal hayır.
Yeah.
Hayır diyorum. Bak. Bak beni dinliyor mu? Bak. Bak bunu gördün değil mi? Gel buraya. Çık oradan bakayım. Çık, al arabalarını. Hadi yürü. Hadi Naş. <laughs> Gitti. Ondan sonra işte şimdi yer silme suyu hazırlıyorum. Biraz yer silme şeyi, birazcık da beyaz olan da şey yumuşatıcı koydum birazcık güzel koksun diye. Daha doğrusu yer silme deterjanım yok. El sabunu koydum. Güzel kokması için de yumuşatıcı ekledim birazcık. Şimdi buraları hemen dediğim gibi Kartal Bey'in şu arabalarını kaldırıp hemen burayı sileceğim. Sonra bu halıları hemen süpürüp kaldırıp buraları da sileceğim. Bu kapıyı kapatınca en azından Kartal burada uyurken ben içeride bütün işlerimi hallederim. Evet, biraz temizlik yaptım. Kartal uyuyor. Ben de bir halıları falan kaldırmadan bir yerleri süpürdüm, sildim. Ondan sonra o sırada işte Onur maç izledi falan filan derken saat 3.30 oldu. Televizyonda ne var? Gırgıriye. <laughs> Tam yerime oturdum, onu gördük. Şimdi Onur da geliyor. Asya'm burada oturuyor. Bir işte Asya'nın odasının halısını yıkamıştım. Sonra bu koltuğun örtülerini falan yıkadım. Daha normal çamaşır yıkayamadım. Şimdi aslında bir de siyahları atmam lazım. Aha, en güzel sahne.
Yüzüm güler kalbim ağlar. Beğenemediniz mi? Bana bak ileride buraya yırtarım o ağzını ha. Ulan siz müzikten ne anlarsınız be? Söylemiyorum vallahi şunu. Karıya bak be. Bana bak gelirse ağzına ha. Yuh size be hadi be sizi. Terbiyesizler.
<laughs> Akşam yemeği saatine hemen çok hızlı bir şekilde <laughs> geçiş yaptık gördüğünüz üzere. Çünkü biz bu ara bir böyle Kartal uyuyordu, uyandı falan ve bir 3 saat falan dizi izledik hep birlikte. Bir şeyin, Haluk Bilginer'in bir dizisi var, Şeref Bey diye. Çok sardı. Onu izledik. Bölümü bir saat falan sürüyor ortalama. Neyse işte. Şöyle biraz işte şerit şerit et almıştım. Onları yaptım. Yanına biraz makarna yaptım ve yanına yeşil salata. Biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Afiyet olsun bize.